İndirim Kataloğu YouTube kanalından herkese merhaba. yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi beş BİM indirimli ürünler kataloğu açıklandı. Katalogda gıda ürünleri, kişisel bakım ürünleri ve temizlik ürünleri yer almakta. İlk ürünümüz Torku tam yağlı yoğurt üç kilogramlık kutuda yüz on dokuz lira. Dost yarım yağlı yoğurt beş kilogramlık kutuda yüz elli dokuz buçuk lira. Kaya Çiftliği tam yağlı olgunlaştırılmış beyaz peynir üç yüz gramlık kutuda seksen dokuz lira. Dondurulmuş ürünlerden Süper Fresh tavuk dönerli dürüm tost yüz seksen gramlık ürün elli beş lira. Yine dondurulmuş ürünlerden Tatlı Mola Özsüt'ten bol çikolatalı pasta altı yüz gramlık ürün yüz otuz beş lira. Taksim'den dana ıslak hamburger ikili bir ürün yüz otuz beş gramlık iki tane ıslak hamburger var elli dokuz buçuk lira. Köfteci Ramiz'den dana İnegöl köfte beş yüz gramlık kutu iki yüz on dokuz lira. Banvit piliç döner yedi yüz gramlık paket yüz yetmiş dokuz buçuk lira. Keskinoğlu'ndan piliç şinitzel bir kilogramlık paket seksen dokuz lira. Belizi kurabiye hamuru beş yüz gramlık ürün yetmiş dokuz buçuk lira. Pek Food'dan bir kilogramlık milföy hamuru altmış dört buçuk lira. Aytaç dana kangal sucuk dört yüz gramlık ürün iki yüz otuz dokuz lira. Aytaç'tan şipşak piliç jambon altmış gramlık ürün on beş lira. Aytaç piliç jülgen sosis beş yüz gramlık ürün altmış beş lira. Namet dana Macar salam elli gramlık iki tane paket otuz iki buçuk lira. Mezzet revani çeşitleri portakallı revani ve haşhaşlı revani beş yüz gramlık ürün elli dokuz lira. Dimes'ten yüzde yüz elma ve şeftali suyu çeşitleri iki yüz mililitrelik paketlerde yirmi yedili ambalaj yüz doksan dokuz lira. Sek latte bir litrelik pakette kırk dokuz buçuk lira. Dost yüzde bir nokta iki yağlı ayran iki litrelik ürün kırk yedi buçuk lira. İçim kefir iki yüz elli mililitrelik kutuda on dokuz buçuk lira. İçim yüzde sıfır nokta beş yağlı süt bir litrelik pakette yirmi iki buçuk lira. Yörükoğlu sade süt yüz seksen mililitrelik pakette yedi buçuk lira. Yörükoğlu kakaolu, muzlu ve çilekli süt yüz seksen mililitrelik paketlerde yedi buçuk lira. İçim yüzde on sekiz yağlı krema iki yüz mililitrelik paket yirmi yedi buçuk lira. Peysan tam yağlı krem peyniri üç yüz gramlık pakette otuz dört buçuk lira. Sek yarım yağlı tost peyniri bir buçuk kilogramlık ürün iki yüz altmış dokuz lira. Anka yarım yağlı dilimli tost peyniri bir kilogramlık ürün yüz doksan beş lira. Peysan tam yağlı tava peyniri altı yüz gramlık ürün yetmiş dokuz buçuk lira. İçim labne üçlü paket doksan beş lira.
Bin Vezir yarım yağlı eritme peynir bir kilogramlık ürün yüz doksan dokuz lira. L'Oreal Paris göz maskesi altmış dokuz lira. L'Oreal Paris kağıt yüz bakım maskesi C vitamini içerikli altmış dokuz lira. Nivgen beyazlatıcı vücut losyonu iki yüz elli mililitrelik ürün yetmiş dokuz buçuk lira. Yine Nivgen'den beyazlatıcı yüz bakım kremi kırk mililitrelik ürün yetmiş dört buçuk lira. Nivgen'den beyazlatıcı serum yetmiş dokuz buçuk lira. Lionesse'den kaş şekillendirme seti doksan beş lira. D P pamuk sütü şampuan sekiz yüz mililitrelik kutu seksen dokuz lira. Natural Love'dan kelebek tutacaklı mini makyaj pufu dörtlü olarak satılıyor kırk beş lira. Yine Natural Love'dan yassı makyaj süngeri ikili olarak satılıyor kırk beş lira. Natural Love'dan jelli göz bandı elli dokuz lira. Devobis'ten B B krem yüz yirmi dokuz lira. Yine Devobis'ten aydınlatıcı yüz yirmi dokuz lira. Devobis'ten Tinted Lip Balm altmış dokuz lira. Cecile'den Lip Gloss yetmiş dokuz lira. Mara kaş vaksı elli gramlık ürün kırk dokuz lira. Natural Love'dan led ışıklı cam küre, bunun, e, farklı renk seçenekleri de var, doksan dokuz lira. Gloss Regeneres erkek soket çorap yetmiş dokuz buçuk lira. Gillette'den kadın tıraş bıçağı ikili olarak satılıyor yüz otuz yedi buçuk lira. Peros yoğun kıvamlı çamaşır suyu dört kilogramlık kutu doksan dokuz lira. Bint Activit Premium bulaşık makinesi tableti altmışlı pakette yüz elli dokuz lira. Bingo toz deterjan beyazlar ve renkliler için on kilogramlık ürün üç yüz dokuz lira. Vernel Max konsantre çamaşır suyu yumuşatıcısı ikili paket şeklinde satılıyor yüz elli dokuz lira. Bingo Soft çamaşır yumuşatıcısı yüz yirmi beş lira. Doğa leke çıkarıcı sprey yedi yüz elli mililitrelik kutuda satılıyor elli iki buçuk lira. Doğa bulaşık makinesi temizleyicisi otuz iki buçuk lira. mister Green peluş mikrofiber temizlik bezi kırk dokuz buçuk lira. Bloom peçete otuz beş lira. Ivory ıslak havlu yirmi iki buçuk lira. Desto Premium sıvı bulaşık deterjanı otuz iki buçuk lira. Cif Ultra anında etki kir ve yağ sökücü sprey altmış yedi buçuk lira.
Fakir ahşap temizleyicisi otuz dokuz buçuk lira. Domestos yüzey temizleyicisi altmış beş lira. Qvik Perforeli temizlik bezi otuz yaprak kırk dokuz buçuk lira. mister Green ikili selülozik bulaşık süngeri on yedi buçuk lira. Giz tül ve çamaşır beyazlatıcısı kırk dokuz lira. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Fırsatlardan haberdar olmak için takipte kalın. Hoşça kalın.